Selamünaleyküm. Hocam kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun.
Nasılsınız hocam, iyisiniz?
Çok sağ olun, çok teşekkür. Evet.
Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Ben <clears throat> aslen Emirdağlıyım. Emirdağ'da bin dokuz yüz kırk üç yılında doğdum.
Evet.
Ee, Emirdağ'ın çeşitli köylerinde ilkokul öğretmenliği yaptıktan sonra Buca Eğitim Enstitüsü'nün resim iş bölümünü bitirdim.
Evet.
Konya Mevlana Ortaokulu'nda resim öğretmeni olarak bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar aralıksız çalıştım.
Peki şu an uğraştığınız çalışma nedir? Bize biraz bahseder misiniz?
Şu an sıfır kırk milimlik bakır üzerine, bakır üzerine kabartma olarak e, rölyef çalışması yapıyorum. Genellikle konularım Emirdağ yöresi ve e, Kurtuluş Savaşı.
Çalışmalarınıza devam ediyorsunuz yani.
Yani çalışmalarıma devam ediyorum.
Peki sizin bu yaptığınız çalışmalara ilçemizden ya da gurbetçilerimizden ilgi var mı?
Var. Büyük ilgi var. Genellikle Belçika, Brüksel, Brüksel'de ve çeşitli Afyon ve vilayeti içerisinde Emirdağ Kaymakamlığı, Gömü Belediye Başkanlığı, e, efendim Sağlık Meslek Lisesi, şimdiye kadar hatırımda kalan okullara Atatürk köşelerini yaptım ve bayağı da rağbet gördü çalışmalarım.
Evet. Evet. Yani çalışmalarınız rağbet görüyor.
Evet. Evet.
Peki hocam. İlerleyen günlerde yapacağınız, planladığınız e, işleriniz var mı bu konuyla ilgili?
İleride bir sergi açmayı düşünüyorum.
Sergi açmayı, Emirdağ ile ilgili konulara.
Evet. Emirdağ ile ilgili kompozisyonu Kurtuluş Savaşı tabi içerisinde Kurtuluş Savaşı ve Emirdağ ile ilgili rölyef çalışmalarını sergilemek istiyorum.
Evet. Peki e, sizi destekleyenler var mı? Gerek ilçe Milli Eğitim ya da Emirdağ Belediyesi, Emirdağ Kaymakamlığı'ndan.
Emirdağ Kaymakamlığı destekler. Sürekli olarak efendim yani övgülerle şahsımdan bahseder.
Evet, evet. Oldu hocam.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Ben teşekkür ediyorum.